Hamilelik sürecinde
Planlanan bir hamilelik önceden tedbirimizi almalıyız.
ve onkoloji hastaları için de
Hem yumuşak dokuda hem dilde
diş eti hassasiyetinden bahsetmişken
ya da genelse bu hassasiyetiniz.
hamilelik sürecinde e, biz gönül rahatlığıyla diş hekimimize gidebiliyor muyuz?
Hamilelik sürecinde gönül rahatlığıyla diş hekimine gidiyorsunuz. Planlanan bir hamilelik veyahut da beklenmeyen bir hamilelik bile olsa hemen diş hekimine gidip daha hemen ilk etapta bir muayene olmakta fayda var. Çünkü ilerleyen süreçte genellikle hamilelik döneminde kusmalar oluyor. Beslenmede dengesizlikler oluyor. Mide bulantısı oluyor. Diş fırçalaması azalıyor. Buna çok özen göstermek lazım. Onun için ilk hamile olduğunuzu hissettiğiniz anda veyahut da planlıyorsanız mutlaka planlısında tabii tercih ettiğimiz bizim ben hamilelik planlıyorum, ağız diş sağlığımın da yerinde olmasını istiyorum, E, gerekli şeyleri yapar mısınız diye diş hekimine gitmekte fayda var. Hamilelik döneminde de illa acil bir şey olması şart değil. Periyodik üç ayda bir, iki ayda bir diş hekimine gidip kontrollerin yapılmasında fayda var. Hamile olduğu öğrenildiği zaman bir hastanın ilk fırsatta hemen diş taşlarını temizletmesi, diş eti sağlığını korumaya çalışması çok önemli. Meslektaşlarımız zaten bu konuda hastalarımıza gerekli özenci gösterecektir. Yani hamilelik döneminde tedavi yapılmaz, şu yapılmaz, bu yapılmaz. Tabii ki ağır işler ertelenebilir. Mesela dişleri eksiktir, implant yapılacaktır. E bu tip şeyleri yapmamak e, gerekir. Mecbur değilsiniz bu süreç içerisinde. Çünkü kontrollerinde radyasyon alacaksınız, tomografi çekilecek, film çekilecek. Her ne kadar kurşun önlükle korunsa da hani çok ablatif işlerden kaçınarak e, ama kanal tedavisi dişi ağrıyor, yapılması gerekiyor, yaptırtabilir. E, diş etinde bir apse oluşmuş, bir diş etli taşlarını temizleyerek orayı rahatlatacaksak bu yapılabilir.
Hı hı.
Hamilelik döneminde mecbur değilsek hani çok çok elzem durumlarda antibiyotikler bile kullanılabiliyor ama biz bunları önermiyoruz. Bu duruma düşmemek için önlemimizi almalıyız.
Önceden.
Önceden tedbirimizi almalıyız. Benim düşüncem bu, bu doğrultuda.
Bu aynı şekilde onkoloji hastaları için de aslında bir korkulu rüya teşkil ediyor bildiğim kadarıyla. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Valla bu konu çok geniş bir konu. Ee, onkolojik hastalar, e, maalesef kemoterapi ve radyoterapi, özellikle baş boyun bölgesinde kanser olan hastalarda radyasyon tedavisi de uygulanıyor. Radyasyon tedavisi uygulandığı zaman Hem kemik dokuda, hem diş dokularında, hem yumuşak dokuda, hem dilde tad alma bozuklukları, tükrük bezleri etkileniyor, ağız kuruluğu meydana geliyor. Yani bu tip tedavilere de başlamadan evvel, hani Allah korusun bir kanser teşhisi aldınız, hemen tedaviye başlamak istiyorsunuz. Ama öncelikle ileride zaten radyasyonu bölgeleri zayıflatacak, kemoterapi o bölgeleri daha zayıflatacak, vücut direncini düşürecek, daha kuvvetli enfeksiyonlarla karşı karşıya kalabilecek olacaktır hasta. O yüzden baştan bunun tedaviden önce mutlaka bir tedbir veyahut da önlem muayenesi yapılıp gerekli tedavileri hızlıca yapıp ondan sonra radyasyon tedavisine veyahut da onkolojik tedavisine, dahili onkoloji tedavisine başlamakta, kemoterapiye başlamakta fayda vardır.
Fayda var.
Bu süreç içerisinde özellikle onkolojik hastalarda, radyasyon tedavisi gören hastalarda, kemoterapi gören hastalarda dil çok, yanak içi ve dil çok etkilenir. Ee, onun için dilin yüzeyinin korunması, e, özel ağız gargaralarının kullanılması, ağız hijyenine daha fazla daha fazla dikkat edilmesi çok çok büyük önem taşımakta.
Evet, mutlaka uzmanlarıyla da bu konuyu konuşmaları gerekiyor.
Gerek zaten konsültasyon halinde olmak lazım her branşla.
Evet. Ee, özellikle konuşurken yine diş sıkmadan bahsettiniz. Bruksizm.
Bruksizm. Etiyolojisi belli olmayan bir şey. Bilemiyoruz.
Evet, bununla ilgili neler yapılıyor? Ee, yeni teknolojik ve e, gündemimizin de konusu, evet, genel olarak.
Gündem, evet. E, ya şöyle söyleniyor. Hani çok büyük stresiniz var, çok stresli yaşıyoruz falan ama öyle enteresan ki iki yaşında bebekler de gıcır gıcır dişlerini gıcırdatıyorlar. Hani o da o ne stresini e, algılıyor.
Evet, değil mi?
Yani bu e, nörologlar çok çalışma yapmışlar, psikiyatristler, psikologlar çok yapmışlar, araştırmalar bunlarla ilgili. E, ama antidepresan ilaçların mesela e, diş sıkmayı arttırdığıyla ilgili elimizde araştırmalar yapılmış. Bunlarla ilgili e, datalar var. E, diş sıkmanın aslında temel sebeplerinden bir tanesi bence diş ilişkileri. Çünkü biz bir refleksle çiğneriz. Ne demek? Bir lokmayı ısırdığımız zaman dişlerimiz içerisinde proprioseptif sistem denilen bir sistem vardır. Dişler temas eder etmez ilk lokmayı ağzınıza atarsınız, çiğnersiniz. Ben ısırayım dersiniz, çiğneyim dersiniz. Ama çiğneme sürecinde onu düşünmezsiniz ondan sonra. Yani yürümek gibidir.
Evet.
Ben bu adımı atayım arkasından yürüyeceğim dediğiniz zaman adım atarken bir daha düşünmezsiniz. Refleksle gidersiniz. Ayağınız bir şeye takıldığı zaman da vücut devrilir. Öne doğru yürürsünüz çünkü devrilerek yürürsünüz. Çiğneme de buna benzer bir şeydir. Reflekstir. Başlar, refleks olarak devam eder ama tüberkül tepeleri, yani dişlerinde bir çapraşıklık varsa, diş eksikliği varsa, e, yapılan protezlerde bir denge bozukluğu varsa, yüz yüksekliği net olarak belirlenemediyse, biz buna sentrik oklüzyon deriz. Sentrik oklüzyon tam olarak belirlenemediyse hastalar diş sıkarlar.
Hı
Bu tetikleyici sebeplerden bir tanesidir. Tedavi olarak neler yapılıyor? Tedavi olarak hani botokstan bahsediliyor, maseter ve temporal bölge botoksu. Ama bunlar kalıcı çözümler değillerdir. Bunlar geçici palyatif çözümlerdir. Ee, hani ben onların da uygulanması, son literatürlerde de zaten hani botoksa şöyle yaptık, böyle yaptık. Pek açıkçası yerini kaybediyor, değerini kaybediyor baktığımız zaman. Ben de deneyimledim, biz de uyguladık onları. Ama en efektif şey o sentrik oklüzyonda hastayı uyutmak, diş sıkmasını engellemek için. Onun için de biz uyku plakları yapıyoruz, gece plakları yapıyoruz hastalarımıza. Hem diş sıkmayı engellemiş oluyoruz, hem diş sıkmadan dolayı dişlerini gelecek zararları da engellemiş oluyoruz. Ben kendimde de denedim gerçekten. Oklüzyonumu yükselttim, dişlerim zaman içerisinde aşınmıştı doğal olarak. Ee, çene yüksekliğim düştü, baş ağrılarım, temporal bölgedeki ağrılar başladı, boyun ağrıları, ense ağrıları başladı. Ne zaman oklüzyonumu dengeledim, şu anda rahata erdim. Oklüzyon çok önemli. Diş ilişkileri, biz oklüzyon diyoruz ona. Çenedeki kapanış çok önemli. Onu atlamamak lazım.
Doğru, evet. Bu diş eti çekilmelerine de neden olduğu söyleniyor, değil mi?
Kesinlikle diş eti çekilmelerine de sebebiyet veriyor. Çünkü aşırı kuvvet, demin de size bahsettiğim gibi mineyi de zedeliyor.
Evet, evet.
Orada bakteri plaklarının oluşması artı gereksiz yere sağa sola gıcırdatarak tüberkül yolu eğimleri fazla olduğu zaman dişler hep devrilmek şeyinde. Zaten çene kemiğini, e, dişi şu şekilde düşünelim. Dişi çene kemiğine bağlayan ve çene kemiğinde tutan ince alveoler kemik dediğimiz kısım çok ince ve erimeye çok müsait bir kısımdır. Aşırı kuvvetten dolayı çok kolay eriyebilir. Diş etindeki rahatsızlıktan dolayı, enflamasyondan dolayı çok kolay eriyebilir ve altındaki kemik doku kaybolduğu zaman mutlaka ve mutlaka da diş eti de beraberinde aşağıya doğru çekilmeye başlar. Kök yüzeyleri açılmaya başlar. Bu hastaları rahatsız eden bir durumdur. Anormal derecede hassasiyet yapmaya başlar.
Evet.
Soğuk, sıcak, işte limon yiyemez, şarap içemez, ne bileyim efendime söyleyeyim soğuk dondurmayı yiyemez. E, dentin kanalları dediğim gibi dentin lenfi hareketlilikleri başlar, sızlamalar başlar.
Sızlamalar başlar.
Bu hipersensitif fenomene kadar gidip daha sonra pulpayı da ölümüne, yani dişin öz kısmını da ölümüne sebebiyet verip e, dişimizin kaybına kadar gidecek komplikasyonları yaratabilir maalesef.
Gider. Ee, diş eti hassasiyetinden bahsetmişken bir kişi diş çekilmelerini, diş eti çekilmelerini nasıl anlar?
Valla diş eti çekilmesinin en büyük e, semptomu, belirtisi hassasiyetin başlaması. Dişinizi fırçalarken hassasiyet algılayabilirsiniz. Yemek yeme esnasında soğuk sıcak hassasiyeti, şekerli, ekşi, ondan sonra e, limon, asitli yiyeceklerde e, hassasiyetiniz artıyorsa normalden bu ya bir çürüğünüz var demektir ya da genelse bu hassasiyetiniz diş etlerinizde bir çekilme sorunu yaşıyorsunuz demektir. Dediğim gibi zaman içerisinde daha önceki konuşmamızın e, sorulara cevaplarken de bu konuyu paylaşmıştım.
Dişin kök yüzeyi açığa çıkmaya başladığı zaman, minenin koruyucu tabakası, koruyucu etkeni ortadan kalktığı zaman ki o genellikle diş etimiz çekildiği zaman altındaki kemik, bakın burası görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu kemiğin kaybedilmeye başlanmasıyla kök yüzeylerin ortaya çıkması sonucunda bu yüzeyde dentin tübülüsleri denilen kanalcıkların bir sünger yapı düşünün. O sünger yapının içindeki kanalcıkların ortaya çıkması hassasiyeti uyarır, ortaya çıkartır. Ee, bu nasıl engellenir? İlk başta tabii hassasiyete sebebiyet, diş etinin gevşemesi, daha ileri durumlarda çene kemiğinin veyahut da diş eti kemiğinin, alveol kemiği dediğimiz kemiğin e, erimesi, dişi taşıyan kemiğin erimesi kök yüzeyini ortaya çıkartır. Ama boyun bölgesinde bir üç dört milimlik bir diş eti kalınlığı vardır. O diş eti kalınlığı dediğim gibi keratinizasyonunu kaybederse çok esnek, fragil hale gelir. O zaman çok rahat bizim sıvı gıdalarla diş eti açılır ve dişin kök yüzeyine, dentinin çıplak yüzeyine hassasiyeti sağlayacak uyaranlar, sebebiyet verecek uyaranlar ulaşabilirler. Bunu engellemenin bir yönü, işte dediğim gibi yöntemi dişi fırçalayıp diş etinizi keratinize etmek. Ama diş eti çekilmiş ve kök yüzeyi ortaya çıkmışsa özel diş macunları, daha doğrusu özel değil, bütün diş eti macunları özeldir ama bir tanesi vardır ki hani reklam olmasın isim vermeyeyim. İçerisinde novamin denilen kalsiyum karbonatı diş yüzeyine çok çabuk bağlayacak bir özel malzeme ve remineralizasyon sağlayacak bir malzeme içerir. E, bu tarz diş macunlarını kullanmakta fayda var. Remineralizasyon özelliği yapan diş macunlarını kullanmakta fayda vardır.
Konusu geçmişken şimdi çok merak edilen bir konu daha var. Ee, organik. Organik diş macunu. Efendim işte, e, ben, e, duyuyorum limon ve karbonatla diş fırçalayanlar var. E, diş fırçasının ne kadar çok sert olursa işte etken maddesi sanki o kadar beyazlatacakmış, daha iyi fırçalıyormuş gibi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Yani, e, evet, e, isim vermeden de olsa hani içeriğindeki etken maddesiyle söyleyebilirsiniz veya diş fırçası gerçekten kal-, ne kadar kalınlıkta, sertlikte mi olmalı, neyi kullanmalı insanlar?
Şimdi ben çene cerrahı olarak yaptığım ameliyatlardan sonra e, hastalarıma özellikle yumuşak diş fırçaları öneriyorum. Bazı markaların e, operasyon fırçası dedikleri veya post-op fırçası dedikleri fırçalar var. Bunlar yumuşak diş fırçaları. Aynı şekilde bu elektrikli diş fırçalarının, e, elektronik diş fırçalarının soft uçları var, yumuşak uçları.
Hı hı.
Bunları operasyondan sonra kullanabilirsiniz. Hassasiyet giderilmesi açısından demeyelim ama operasyon sonrasında kullanabilirsiniz.
Genellikle bizler orta sertlikte fırça ve yuvarlak kıl uçları olan fırçaları tercih ediyoruz.
Tercih.
Yeni fırçalarda, özellikle elektronik diş fırçalarında uçlarında indikatörler var. Fırçanın kıllarının özelliğini yitirip yitirmemesine göre o renk değişim meydana geliyor. Mesela mavi bir rengi var, mor bir rengi var. O renkte uçlar beyazlaşmaya başlamışsa eğer, o uçlar artık bozulmuş, temizlik özelliğini kaybetmiş, lütfen değiştiriniz anlamına geliyor. Yani teknolojinin ilerlemesi, dijitalizasyonun, hakikaten e, bu artificial intelligence, yapay zekanın e, bizim de sektörün içerisinde çok derinden girmesiyle hani bence hastalıkların artık e, çok erken teşhis edilmesi e, önem kazanıyor, ön plana çıkıyor. E, tedavi prosedürleri de mesela farklı farklı tedavi prosedürlerimiz de var bizim. E, şimdi yapay zeka teşhis de çok önemli. Algoritmik olarak teşhise koymakta. Dataları biriktiriyorsunuz. Mesela şimdi bir panoramik röntgen dediğimiz veya üç boyutlu görüntüleme, bir dental tomografi, maksilofasiyal tomografi çektiğiniz zaman yapay zeka oradaki çürükleri, anatomik oluşumları işaretleyebiliyor. Bundan birkaç hafta evvel Dubai'de ben bir e, expo'ya gittim. Diş hekimliği ile ilgili. Bu Çinliler çok e, acayip geliştiriyorlar işleri. Bir tomografi cihazı yapmışlar. Eğer sen istersen tedavi planlamasını çıkart diyorsun. İşte çürüğü gösteriyor. Buraya implant koymanı öneririm diyor. Burada kemik yetersiz, buraya işte efendim e, protez yapın diyor. Ondan sonra sinir burada diyor. Şurada çürüğü var diyor. Kanal tedavisi önerilir, çok yaklaşmış diyor. Bu ki bu dataları döküyor. Ha bu ne işe yarıyor? Benim işimi kolaylaştırıyor. Ben filmi saatlerce inceleyeceğim veya bir yarım saat o filmin üstünde çalışacağım ama bütün dataları koyuyor. Ben o dataları işliyorum. Onun mesela kanal tedavisi yapılması gerekir veya bu dişi çekin, buraya şu implantı koyun veya koymayın diyeceği yeri hemen gidip, ama diğerlerini zaten ha bunları da doğru yapmış, sadece ben checklist olarak kullanıyorum. Yani e, dijital teknoloji çok ileriyor, ilerledi. Sonra hep gırgır denilen, bahsedilen bir şey var. Benim branşım değil ama mesela dişe dolgu yapılacak, çürük temizlenecek. Çürüğün temizlenebilmesi için eskiden tur motoru kullanılırmış düşük devirde. Sonra high speed dediğimiz türbinler, daha sonra elektrikli motorlar çıktı diş taş, dişlerin, çürüklerini temizlemek için. Ama şimdiki teknolojide son teknoloji nedir? Lazerdir. Uzay filmlerini hayal edin. E, çürüğün içerisindeki yine su. Çünkü insan vücudunun yüzde altmış beşi sudan oluşmuş. Bu suyu patlatarak, suyun içinde hidrojen oksijeni birbirinden ayrıştırarak patlatma yaratıyor ve çürük dokuyu oradan uzaklaştırıyor ve anestezi yapmanıza gerek kalmıyor.
Evet.
Lazerle diş eti kesiyorsunuz, lazerle hassasiyet gideriyorsunuz, dentin tübülüslerini kapatıyorsunuz. E, evet, maliyetli cihazlar ama hani bunlar üretildikçe ve çoğaldıkça, satılışı arttıkça fiyatları da düşecek, kabul edilebilir hale gelecek. Hepsi çok başarılı sonuçlara e, Ve hastalarımızı mutlu, aynı zamanda sen mutlu, ben mutlu, hepimiz mutlu oluyoruz bu şekilde.
Evet, teknoloji gerçekten çok ilerlediği için tabii ki sizin, e, mesleğinizde, sizin işinizde de, e, bu daha çok hayatı kolaylaştırıyor aslında karşılıklı hem hasta için hem hekim açısından.
Aynen, aynen. Bravo. Hekim açısından.
E, özellikle bu tomografi ve, e, film demişken, e, insanlar ne kadar zamanda bir, e, öneriyorsunuz film ya da, e, tomografi çektirmelerini?
Şimdi şöyle, genel sağlık açısından bakıldığı zaman senede bir defa en basitinden bir panoramik film çekmekte fayda var.
Genel sağlığı.
Panoramik film ne işe yarıyor? Bütünsel olarak bütün çene kemiklerini ve dişlerimizi görebiliyoruz. Anatomik yapıları, sinüslerin bir kısmını, ne bileyim işte çene kemiklerimizin alt çenemiz, üst çenemiz ve bütün anatomik yapılarını inceleyebiliyoruz. Senede bir defa bir panoramik film çektirmek ama hani ben çok sık maksilofasiyal cerrahiler, ameliyatlar yaptığım için üç boyutlu e, tomografilerden çok yararlanıyorum. Rutin olarak aslında senede bir defa hastadan düşük dozda bir tomografi çekmek. Şimdi cihazlar özellikleri farklı farklı olmaya başladı. Düşük dozda çekilen tomografide her şeyi görebiliyorsunuz. Üç boyutta görebiliyorsunuz. Panoramik röntgeni düşündüğümüz zaman panoramik röntgen çektiğinizde ince bir levha sadece görüyorsunuz. Ama buradan baktığınız zaman bir derinlik yakalama şansınız yok. Ama tomografide her taraf küp gibi bütün hacim olarak görebiliyorsunuz. Bazen kök ucundaki enfeksiyon panoramik röntgende teşhis edilemiyor, görünmüyor, bir şey yok deniyor. Ama tomografi aldığınız zaman kök ucunda bir bakıyorsunuz kemikte bir erime meydana gelmiş, bir granülasyon dokusu, bir enfektif doku meydana gelmiş. Ayrıca tanı açısından önemli. Her altı ayda bir mutlaka diş hekimine gitmek, yılda bir defa da panoramik tomografi veya panoramik röntgen çektirmek yerine göre e, iyi olacaktır düşüncesindeyim. Hangi sıklıkta diş hekimine gideceğiz? Şu şöyle, bazı hastaların tükürük yapısı, diş taşı birikimi ayda bir gelmeleri gerekiyor. Bazı hastalar iki senede bir gelebiliyor. Bu hekimle hastanın iletişimi ve hekimin hastayı yorumlayışı ile ilgili bir olay. Sıklığı, frekansı.
Tabii bireysel özellik aslında.
Ama genellikle buna baktığımızda hani altı ayda bir bir diş hekimine gidip merhaba Hakan, merhaba işte Mehmet, merhaba Ayşe, merhaba e, ne bileyim Seda diye gidip bir merhabalaşıp bir kahve içip bir dişlerimizi göstermekte çok büyük fayda var. Çünkü küçük bir çürük başlangıç safhasındayken hem ekonomik olarak hem sağlık açısından hem de geri dönüşüm açısından baktığınız zaman hemen tedavisi yapılacak. Çok kısa zamanda tedavisi yapılacak ve ilerlediği zaman diş kaybına kadar gidiyor. E şimdi dişinizin çürüğünü ihmal ettiniz, gitmediniz.
Evet.
Ağrı başladığı zaman gittiniz. Belki kanal tedavisi yapılması gerekecek.
Evet.
E kanal tedavisi yapılan diş, her ne kadar endodonti bilimi ben çok inanırım ve en sevdiğim branşlardan bir tanesidir. Kanal tedavisi yapılıyor ama kanal tedavisi yapılan dişler maalesef kuru bir çınara benziyor. Zaman içerisinde maalesef kırılabiliyor bu dişler.
Hele hastada bruksizm de varsa dikey kırıklar meydana geliyor. Sebepsiz yere dişi çekiyoruz. Sebepsiz yere değil aslında kırık olduğu için çekiliyor. Canlı olsa kırılmıyor. Çünkü su olduğu için esniyor.
Evet.
Ama kanal tedavisi yapılan diş kuruyor. Onun için e, onu çektiriyorsunuz, sonra implant yapıyorsunuz. Ha bir implant şu kadar, bir implantta canım yanacak, bir implantta bu kadar bilmem ne olacak. Oraya gelmeden küçük bir çürük varken veya küçük bir diş taşı problemi varken, diş eti problemi varken bunu baştan yakaladığınız zaman erken teşhis hayat kurtarır, erken teşhis diş kurtarır, erken teşhis kesenizi kurtarır.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Tabii genel sağlık bilincinde nasıl ki yıllık check-up'ımızı yaptırıyorsak ki ağız ve diş sağlığına da bu denli dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki çocuklarımızı diş hekimiyle ne zaman tanıştırmalıyız?
Çocuklarımızın genellikle yirmi dördüncü ayda tüm dişleri çıkar. Ha, diş hekimiyle çok erken çalışan bebekler de var. Mesela çok nadir olarak bana birkaç kere öyle başıma geldi. Çocuk dişiyle doğmuş. Bazen süt dişleri yok erken dönemde ve maalesef emerken annesinin göğüs ucunu yara yapıyor.
Evet, duyuyoruz. Evet.
E, ve batıyor. E, çok acılı bir durum. O ben birkaç tane öyle süt dişi çekmişliğim vardır, hatırlıyorum. Çok nadirdir ama oluyor bazen. Bunu meraklanmamak lazım. İşte bazı aileler böyle, ay bu çok korkunç, hasta mı benim çocuğum? Hayır, gayet doğal bir şey. Bundan korkulacak bir şey yok. Ee, olabiliyor. Bazı çocukların dişleri erken sürebiliyor. Ama en erken tabii süt dişlerinin ağza hepsinin gelmesi e, yirmi dördüncü aydır. Yani iki yaşındadır. iki yaşından itibaren çocuklara ağız diş sağlığı eğitimi verilmeli. Özel onlara çocuk diş macunları var.
Evet.
Yuttuğu zaman da zarar vermemesi açısından. Çünkü ne olursa olsun her türlü diş macunu kimyasaldır.
Evet.
Onun için e, bizim o kimyasalları yutmamamızı öneririz. E, çocuklar dişlerini fırçalarken o çilekli tadı, muzlu tadı falan, kahveli tadı, kakaolu tadı daha doğrusu öyle söyleyeyim, kahveli yanlış oldu. O tadı almak istiyor ve yutuyorlar.
Evet.
Onun o, o şekilde olmaması için e, biz e, yirmi dört aylıkken çocukların diş hekimiyle tanışmasını uygun buluyoruz.
Tabii hem oyunla onlara, e, göstermek hem alıştırmak.
Bravo.
Çünkü bizim genel toplumumuzda bir diş hekiminden korkma var. O nedense o koltuğa bir <laughs> oturmakta korkma var. E, niye böyle bir, e, ön yargıyla yaklaşım var onu ben çözemedim. Hani ben hiç korkmadım <laughs> diş hekiminden, benim çocuklarım da <laughs> belki siz içinde olduğunuz için bilemiyorum.
Ben korkuyorum. Şimdi şöyle,
Çünkü genel olarak da hastaların korkuları bazen işlem yapılacağı esnada sedasyon bile değil, aman doktorum beni genel uyutun, ne istiyorsanız onu yapın diyen hastaları biliyoruz.
şimdi şöyle bir şey var. Ee, bunu söylediğim için de yine kusura bakmayın. Sizler için değil, genel olarak meslektaşlarımdan da bahsediyorum.
Estağfurullah.
Aslında muayenehane şartlarında sedasyon yapmak Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre kanuni değil. Artı ben ağız ortamında çalışılırken sedasyonu çok uygun bulmuyorum.
Bazı e, komplikasyonlar vardır. İnsanın hayatında bir defa karşısına çıkar ve o bir uçağın düşmesi gibi felaketle karşı karşıya getirir insanı.
Evet.
O yüzden ben sedasyon taraftarı değilim. Sedasyon kontrollü, bilinçli sedasyonla diş tedavisi vesaire e, benim birçok böyle örnek vakalarda maalesef bilirkişi olarak katıldığım mahkemeler de oldu. Onun için ben hani sedasyonla diş tedavisi yapılmasını muayenehane şartlarında pek uygun görmüyorum. E, anestezi uzmanları da, Anestezistler Birliği de, Türk Anestezistler Birliği, TARK, Anestezi Reanimasyon Derneği falan. Her zaman bunları da tartışıyoruz. Yok, çok yakın ilişkiler halindeyimdir anestezistlerle. Bunları yapıyorlar ama ben dediğim gibi, sizin de söylediğiniz gibi genel anesteziyi tercih ediyorum. Ee, Allah korusun akciğerine bir şey kaçırmak açısından, bir boğulma vakası açısı açısından değerlendirmek lazım. Bir de yapılacak işler, insanlar zannediyorlar ki sedasyonla yapıldığı zaman ben çok rahat edeceğim, sonra ağrım daha az olacak, şu olacak. Alakası yok. Çünkü sedasyon yapıldığı zaman mutlaka lokal anestezi uygulamak zorundasınız. Lokal anestezi, sadece lokal anestezi yapıp bıraksanız iğne yerlerinin ağrısı inanın diş tedavisi yapılan veya implant yapılan yerden daha fazla oluyor.
Evet.
Ben birçok hastama e, genel anestezide yapıyorum tedavilerini ve bunlarda hiç lokal anestezi uygulamıyorum. Lokal anestezi uygulamadığım için de hem postoperatif dönemde yüzleri gözleri daha az şişiyor, daha az ağrı çekiyorlar, hatta hiç ağrımadığını söylüyorlar. Çünkü genel anestezi esnasında biz onlara zaten damar yolundan gerek antibiyotik, gerek ağrı kesici, gerek sedatiflerin hepsi verilmiş oluyor. Postoperatif mesela dört tane gömük yirmi yaş dişini genel anestezide bir seansta yapıyoruz. Ne bileyim, bütün dişlerini çekiyoruz, çekilmesi gerekiyorsa tabii ileri derecede periodontal harabiyetleri oluyor vesaireler. Bütün implant tedavilerini tek seansta yapıp hatta üzerlerine geçici dişleri bile yerleştirip hastalarımızı uyandırıyoruz. Onun için e, ben sedasyon taraftarı değilim. E, ben anestezi, genel anestezi taraftarıyım ve emniyet, hastanın emniyeti en önemli şey. E, tabii ki lokal anesteziyle de çalışıyoruz. Hastanın bilincinin açık, korkmadan koltukta oturuyor olması lazım. Bugünkü teknolojide, bugünkü anatomik bilgilerimizde, bugünkü ilaçlarla hastalarımıza acı duyurmak pek mümkün değil. E, jeller sürüyoruz, spreyler sıkıyoruz e, iğne yerleri acımasın diye. Onlar yapıldıktan sonra e, küçük bazen böyle iğne yerlerinde küçük acılar, hassasiyetler olabiliyor ama ondan sonrasında hastalarımızın hiçbir şey duymadan gömük dişlerini de çıkartıyoruz, kanal tedavilerini de yapıyoruz, implant. Yani korkunç değil. Hasta insan korkuyor, ben de korkuyorum. Niye? Beynimiz, beynimizin beş santim altında çalışıyoruz ya. Daha önemlisi var mı?
Evet, hak
Bütün duyularımız ortada.
<laughs> Evet. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bizim için görüşleriniz çok değerli. Bizlere web sayfamız iletişim formundan, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi sağlıkta farklı bir konu ve konukla birlikte tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlık ve sevgiyle kalın.